Selamünaleyküm hocam.
Ve aleyküm selam Mustafa.
Hocam neden namaz kılmalıyız?
Çünkü Allah Teala namazı Müslümanlara farz kıldı. Namaz Müslümanların üzerine belirli vakitlerde farz kılınmıştır ve Müslüman da bu vakitleri gözetmelidir. Yine Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bize bildirine göre insana ilk sorulacak şey, ilk sorgusu namazdan olacaktır. Ve insanın namazı düzgün çıkarsa diğer amelleri de düzgün çıkacak. Ama namazı düzgün çıkmazsa diğer amelleri de düzgün çıkmayacak. Bundan dolayı insan, bir mümin bütün ibadetler arasında en çok namaza yönelmeli, en çok namaza dikkat göstermelidir.
Anladım hocam. Peki hocam Allah bizi neden yarattı?
Allah bizi neden yarattı sorusu Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala şöyle ifade ediyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Biz, ben insanları ve cinleri ancak bana kulluk etsinler diye yarattım. Yani burada ancak bana kulluk etsinler, ancak bana ibadet etsinler diye yarattım buyuruyor Allah Azze ve Celle. Yani buradaki ibadetten kastedilen şey de nedir? Bir müminin yirmi dört saatidir. Yani ibadet kelimesi aslında burada e, tefsirlerimizde şöyle ifadeler var. Yani farklı ifadeler ibadet kelimesiyle ilgili. Yani bir e, bir yoruma göre şöyledir. Kullu ma yuhibbullahu ve yardahu minel ekvali vel af'ali zahireti vel batine. Yani insanın Allah'ı razı edecek her şey, yani ibadet. Gizli ve açıktan yapılan fark etmez. Allah'ı razı eden her şey ibadettir. Yine İbn Abbas'tan gelen bir rivayete göre burada onun yapmış olduğu bir tefsir şöyledir. Liya'budunu liya'rifun diye tefsir ediyor. Yani Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek yani. Yani bir insanın yaratılış gayesi nedir? Allah'ı tanımak, Allah'ı aramak, Allah'ı bulup onu tanımaktır yani. Yani bu şekilde de tefsir edilmiştir ama genel manada hani genel bütün konuşacaksak insanın yaratılış sebebi Allah Teala kul olmaktır. Allah Teala ibadet etmesidir. İnsanın ve cinlerin.
Anladım hocam. Evet. Yani Allah'a ibadet etmek için.
Evet.
Tamam hocam. Peki hocam daha bir sorum var. Allah bizi yaratmadan önce ne yapıyordu?
Allah bizi yaratmadan önce ne yapıyordu? İşte bu du geçmiş zaman. Yani geçmiş zaman olduğundan dolayı bu soruya başka zaman da cevap vermiştim başka videolarımda. Yani bu geçmiş zamandır. Yani Allah için böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani Allah Teala her şeyin yaratıcısıdır. Yani zamanın ve mekanın yaratıcısı da Allah'tır. Mesela dünü, bugünü, yarını Allah yarattı. Yani Allah böyle bir zamanla kendini sınırlandırmış değildir. Yani Allah için bugün, yarın, dün denilen şeyler yoktur. Ya da önce, sonra gibi ifadeler Allah için söz konusu olamaz. Bu insan içindir. Yani biz dünyadayız. İşte yirmi dört saat içerisinde belli bir döngü içerisindeyiz. İşte etrafımız mesela dünya güneşin etrafında dönüyor, ay dünyanın etrafında dönüyor vesaire. Yani böyle bir döngünün içerisindeyiz. Ve bunlar bize neye gösteriyor? Belirli bir zamanın içerisindeyiz. Yani insanoğlu belirli bir zamanın içerisindedir. Ama Allah Teala böyle bir zaman içerisinde kendini koymamıştır. Yani kendini böyle sınırlama, sınırlandırmamıştır. O yüzden böyle işte böyle bizi yaratmadan önce ne yapıyordu sorusu aslında hatalı bir sorudur. Çünkü Allah için zaman ve mekan yoktur.
Anladım hocam. Yani Allah bizi yaratmadan önce ne yapıyordu sorusu saçma. Çünkü onun için bir zaman yok. Çünkü zamanı o yarattı, öyle mi?
Evet, aynen öyle.
Ve biz zamanın, zamansızlığın nasıl bir şey olduğunu bilmiyoruz.
Evet, bilmiyoruz. Yani insan olduğumuz için, yani Allah olmadığımız için, bir yaratıcı olmadığımız için tam zamansızlık nasıl bir şeydir bunu yeterince kavrayabilmemiz e, mümkün değildir. Yani bir zaman içerisinde olduğumuzdan dolayı.
Anlaşıldı hocam. Allah sizden de razı olsun hocam.
Allah senden de razı olsun Mustafa'cığım.